Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle buluştuğum için çok mutluyum. Umarım sizler de videolarımı izleyip mutlu olursunuz. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Geçelim videomuza. Ünlü oyuncu Kerem Bürsin resmen eriyip bitip kül oldu. Gece başına gelen olaylar Hande Erçel'in birinden bire donup kalmasına sebebiyet verdi. Tüm hayranları sosyal medyada destek verirken yaşananlar herkesi resmen şaşkına çevirdi. Magazin gündemine sallanıyor. Neler oluyor arkadaşlar, bilmek istiyorsanız anında videolarımı haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın canlarım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.